It's my sweet beginning.
Mine CakeTR'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ece. Bugün sizlerle e, Minecraft Texture Pack tanıtımı yapacağız. E, zaten belli oluyordur sağ taraftaki bir modan. E, e, Adventure Adventure Time e, Texture Pack'ini tanıtacağım. Biliyorum videoda çok e, dedim. <laughs> O biraz Türkçemden kaynaklanıyor. Ama neyse. Ee, <laughs> yine dedim. Başlamadan önce bu benim kanaldaki ilk videom gerçek. Yani e, kanalı daha bugün kurdum ve hemen bir video atmak istedim. E, beş dakika yeni video gelecek. Bunu unutmayın. E, ayrıca beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz beğenip e, abone olmayı unutmayın lütfen. E, çünkü e, yani eğer abone olup e, like atarsanız daha çok video gelecektir. Bunu unutmayın. E, ve yorumlara da istediğiniz videoyu yazabilirsiniz. Yani istediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Çekerim. E, öncelikle zırhlardan, setlerden başlayalım. E, öncelikle altın seti neden buraya koydum? Çünkü altın setin bir benzeri daha var. Evet, diamond set. Diamond set ve e, altın set neden elmas İngilizce söylüyorum, onun da bir e, onun hakkında da bir fikrim yok. Alışkanlık. E, elmas set ve altın set birbirlerine gerçekten çok benziyorlar. Ve ben bunun kimin zırhı olduğunu çözemedim gerçekten de. Eğer biliyorsanız yorumlara, yorumlara yazıp bana çok yardım etmiş olursunuz. Çünkü ben bunları giyince e, saf saf dolaşıyorum etrafta ne olduğunu bilmeden. Mesela bunu giyince ve boyayınca e, yani Finn'in kıyafeti olduğunu anlıyorum. Ama e, onları giyince pek bir şey anlamıyorum açıkçası. Neyse o zaman e, öncelikle altın setimiz. Altın set böyle. Deri set. E, biliyorsunuz deri seti boyayabiliyorsunuz. Boyayıp Finn'in e, şeyinin üstünün renginde yapabilirsiniz. Kendinizi Finn gibi hissedip maceralara atılabilirsiniz. Ama bir sorun var, köpeğiniz yok. Aslında o da var ama sonra göstereceğim ben onu. Ee, zincir sette pek bir değişim yok gördüğünüz gibi. Sadece kenardaki ayrıntıları daha belirgin olmuş. Ee, demir set.
Ve dediğim gibi diamond set, altın sete gerçekten çok benziyorlar. Sadece renkleri farklı. Bir de e, size sağladıkları zırh. E, bu bloklara gelince sıra e, kitaplık bloğu, Bimo, e, bal kabağı aslında ama Bimo, e, kapalı Bimo. E, bu da Bimo'nun devresi sanırsam. E, bu da e, Buz Kralı biliyorsunuz. E, yani izleyenler bilir. E, kötü o kötü kralın şatosunun yapıldığı malzeme. Ve bu da cam. Biliyorsunuz ki e, Finn ve Jake'in ağaç evlerinin camları kırık. Dikkat ettiyseniz. Bence onlar çok güzel olmuş. Böyle küçük bir detay. E, biliyorsunuz onlar biraz da fakir. <laughs> Ya fakir dediğim o zamanlarda çok lamba şey değildi. E, değilmiş yani. Belki de onların fakirliğinden, bilmiyorum. E, meşale kullan. Yani meşaleyi de mum yapmışlar. Güzel olmuş. Bu da yatakları. Finn'in yatağı galiba sanırsam. E, bu altın. Altını para biriminde yapmışlar. Güzel olmuş. Bu da inci sanırsam. E, diamond. Yani elmas. E, bu da zümrüt anakart galiba. E, demir kılıç. Tahta kılıç. E, Jake'in kılıcı sanırsam. Taş kılıç. E, bu da e, şu altın kılıç ve elmas kılıç. Altın kılıç Finn'in. E, ve bu da elmas kılıçta Finn ve Jake'in çok sevdiği bir tane macera perest var. E, onun kılıcı işte. Bill miydi adı neydi unuttum şimdi. Ok ve yay. Pardon, yay ve ok. Ve bu da e, balta. Aynen, diamond balta. Elmas balta. Hayır, balta değil. Şey pardon. Ee, çapa. Aynen çap. Yok, çapa da değil. Ne bu ya? Um, evet, X. Aynen. Ee, şey şununla aklım karıştı. Ee, ve bu da saat. Burada tabelaları e, tabelalar diyorum. Resimleri görüyorsunuz. Bunlar tabii ki texture pack'le gelen bir e, resim. Ee, burada kurt vardı. Gitmiş ama. Ölmüş galiba.
Evet, kur, ateş kurdu. Gözlerinden de belli zaten. Bu da köpek Jake. Çok tatlı. Ve bu da e, kuzu. <laughs> Koyun. Ve bu da o e, memesi çirkin olan inek. Arkanı döner misin lütfen? Lütfen arkanı döner misin? Ya abi arkanı dön. Evet, gördüğünüz gibi şuradan da dönüyorsunuz gibi. Pislik. Bu da filin evlendiği domuz. Biliyorsunuz fili. E, Fil ve Jake'e e, turta yapıyor. Elmalı turta. E, ya bunlar yine mi kaçmış? E, burada da ocelot vardı. Yani çita galiba. Bu da tavuk ve gözleri beyaz. Ee, evet böyle. Bu da ocelot. Ve yemekler. Ee, ekmeği pizza diye şey yapmışlar. Pasta, e, turta ve bu da kurabiye, çörek. Ee, neyse o zaman arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz hiçbir şey yapmamayı. <laughs> Çünkü arkadaşlar dislike'lar gerçekten bizi çok üzüyor. Ee, video çekenler bilir. Ee, bunun şimdi editlemesi var, e, montajlaması falan var. Sonra işlenmesi var vesaire, çok uzun sürüyor gerçekten de. Bir de internetiniz yavaşsa hele sabaha kadar sürebiliyor. Ama Allah'tan benim internet iyi. Ama o gerçekten attığınız dislike'lar bütün o emeğimizi bozuyor. Yani bizi gerçekten yani elli beş izlenmede bir tane dislike bile olsa gerçekten içimiz acıyor yani. Video çekenler bunu bilir. Ve köylü geldi. <laughs> Video çekenler bunu bilir. Gerçekten çok iç acısı bir şey. Çünkü yani emeğimizi beğenmeyen birini görsek yani gerçekten üzülürüz. Yani kendinizi bizim yerimize koyun ve biz size dislike atıyoruz. Yani gerçekten çok üzülürsünüz. Neyse o zaman bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.